Aziz milletim, uzunca bir zamandır ülkemizin en önemli sorunlarından biri gerçek gündemini konuşamaması. Meselelerin üstesinden gelebilmemiz için önce onları konuşabilmemiz, çözüm yollarını arayabilmemiz gerekir. Ama maalesef Türkiye gerçekleri konuşamadıkça yalan sarmallarında çok daha büyük sorunlara doğru yelken açıyor. Milletimizin gerçek gündemi ekonomidir, hayat pahalılığıdır, işsizliktir. Milletimizin gerçek gündemi sağlıktır, pandemidir. Milletimizin gerçek gündemi kadına yönelik şiddettir. Bir senede kaybettiğimiz üç yüz seksen altı kadındır. Milletimizin gerçek gündemi her gün baskılanan, mutsuz edilen gençlerimizdir. Milletimizin gerçek gündemi tarlasını ekemeyen, ektiğini biçemeyen, biçtiğini de satamayan çiftçimizin çilesidir. Milletimizin gerçek gündemi hayat pahalılığına ezdirilen işçilerimiz, emeklilerimiz, memurlarımızdır. Milletimizin gerçek gündemi hakları verilmeyen E Y T'lilerdir. Kendilerine verilen üç bin altı yüz ek gösterge sözü tutulmayan polislerimiz, sağlık görevlilerimizdir. Bir türlü atanamayan, mağdur edilen öğretmenlerimizdir.